Arka bahçede devam ediyor.
Önce dinle, sonra harekete geç.
Sıra atlamaya geldi. Evet. Ama şuradaki de ne öyle? Olamaz. Trafik mi sıkışmış?
Trafik mi sıkışmış? Honk honk.
Ha?
Ne aceleniz var?
Burada yarışıyoruz.
Ama biz de yol gezisindeyiz.
Aa, bizim yarış arabalarımızla mı?
Haklısın Koby. Sanırım burası yol gezisi için uygun bir yer değil.
Yol gezisi kulağa eğlenceli geliyor.
Evet.
Belki birlikte bir geziye gidebiliriz.
Gidelim.
Evet.
Yol gezisi macerası.
Biri macera mı dedi?
Hadi çal Ziggy.
Hey hey, hazır ol maceraya.
Gel yanımıza.
Özel bir macera ama. Önce bu şarkıyı söyleyelim. Şarkı söyleyelim.
Şarkı söyleyelim.
Şarkı söyleyelim.
Şarkı söyleyelim.
Şarkı söyleyelim. Hey hey, hazır ol maceraya.
Ve biz çok heyecanlıyız.
Hadi başlayalım.
Macera o.
Hadi
Hadi siz de katılın.
Hey arkadaşlar, bekleyin.
Evet.
Yaşasın. Herkes Eddie'nin ekspresine.
Eğlenceli bir yere mi gidiyorsunuz? Hı?
Evet, biz şeye gidiyoruz. Nereye gidiyorduk?
Bilmiyorum ama oraya ben götüreceğim.
Zıplama sahiline hiç gittiniz mi?
Zıplama sahili mi?
Adı bana zıplamayı hatırlattı.
Zıplama sahili. Hadi gidelim.
<laughs> Muhteşem olacak.
<clears throat> Zıplama sahilini bulmak oldukça basit. Bu yoldan dümdüz devam edin ve sonra ilk sola dönün. Anladınız mı? Hı? Sol. Sağa dönmeyin. Sonra köprüyü geçin ve yolun sonunda. Zıplama sahilini görene kadar durmayın.
Çok eğlenceli olacak.
Tamam mı?
Anladık. Sonraki durağımız zıplama sahili.
Yaşasın.
Unutmayın. İlk soldan. İlk sol.
Şimdi nereden?
Tavus kuşu ne demişti?
Hey, bana bakmayın. Siz de dinliyorsunuz sanıyordum.
Ben meşguldüm. Yol tarifini duyan kimse var mı acaba?
Duymadım.
Hayır.
Hey, aklıma bir şey geldi. Yol gezisi, yol gezisi. Söyle bize hangi yolu seçip gitmeliyiz? Bu yoldan, sağdan.
Tamam, hazır. Eddie, gidelim.
Evet.
Evet.
Bunun doğru yol olduğuna emin misiniz?
Bunun bir yol olduğundan bile emin değilim.
Zıplama sahili buralarda bir yerde olmalı.
Bunca tozdan bir şey görebiliyor musun?
Pek değil.
Sadece kaybolmakla kalmadık. Nerede olduğumuzu da göremiyoruz.
Ama zıplamak istiyorum.
Hey bakın, araba yıkama yeri.
Merhaba.
Merhaba, karavanımızı yıkayabilir misiniz lütfen?
Bakalım. Bir bardak hızlı yıkama, 2 bardak orta yıkama ve 3 bardak maymun tarzında. <gasps>
Maymun
Maymun
Maymun tarzında.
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 Maymunlara bayılırım.
<laughs>
<laughs> Teşekkür ederim maymuncuk. Komiksin. <laughs>
Eddie, talimatlara uymadın. Sadece 3 kap sabun dökmüş olmamız gerekiyordu.
Aa, doğru.
Oo, bakın, baloncuklar.
Zıplayan kelebekler. Uçuyorum.
Aa, bunu nasıl yaptın?
Ben de yapmak istiyorum.
Bu şey nasıl kullanılıyor? Oo!
İçimde çok kötü bir his var.
Sofie, nereye gidiyorsun?
Bilmiyorum. Baloncuk rüzgarda savruluyor.
Merak etme Sofie, seni takip edeceğiz.
Çabuk, hemen baloncuğun peşine düşmeliyiz. Hadi. Gidelim. Ne kadar hızlı bir baloncuk böyle.
Hey, bunu denemelisiniz. Yaşasın.
Ha?
Of, olamaz. Sofie iyice uzaklaştı.
Hangi yoldan gideceğimi bilmiyorum.
Merhaba sevimli kuş. Büyük bir baloncuk içinde küçük bir kız olan baloncuk gördün mü? İlk sağdan dön. Ve sonra sola. Teşekkürler sevimli kuş.
Bu sefer talimatları takip edeceğiz.
Tamam, sağa dön. Şimdi sola dön.
Baloncuğu gören var mı?
Göremiyorum.
Aa.
Hayır. Aa, merhaba Bay Zürafa. Uçan arkadaşımızı gördün mü? Baloncuğun içindeydi.
Gördün mü? Ne taraftan gitti? O zaman sağa gidiyoruz. Sonra da düz devam edeceğiz. Teşekkür ederiz Bay Zürafa. Bakın, yol çatallaşıyor.
Merhaba Bay Tembel Hayvan. Burada baloncukta uçan bir kız gördünüz mü acaba?
Evet. Sanırım o komşu adaya doğru gitti. Siz de sağdan gidin. Sonra köprüyü geçin ve yolun sonuna kadar hiç durmadan devam edin.
Herkes anladı mı?
Evet.
Teşekkürler tembel hayvan.
Sağdan.
Sonra köprüyü geç.
Ve devam et. Yolun sonuna kadar.
Yolun sonuna kadar.
Zıplama sahili.
Aa evet.
Güzel.
Güzel.
<laughs>
Aa. <laughs> Aa.
Hey arkadaşlar.
Bu Sofie.
Sofie, seni
Yaşasın.
Merhaba Mia.
Merhaba Sofie. Ben de baloncuğun içindeyim.
Bunu gördünüz mü? Mia içine girince baloncuk biraz aşağı indi.
Ne yapacağımızı biliyorum. Dinleyin. Hepimiz baloncuğun içine girmek için zıplayacağız. Böylece ağırlığımız onu aşağı çekecek.
Tamam.
Anladım. Hadi bakalım.
Ah, ah.
Hey, başardık.
Peki dışarı nasıl çıkacağız?
Çok kolay.
Evet! <laughs> Yaşasın! Harikasın Sofie.
Al bakalım Lucky.
Aa, Mia, ne yapıyorsun?
Lucky'yi besliyorum.
Lucky'yi mi besliyorsun?
Evet.
Burada koca bir file yetecek kadar yemek var. Talimatlara bakmadın mı?
Tabii ki baktım.
Peki ne diyormuş?
Nereden bilebilirim? Ben okumayı bilmiyorum ki.
Gel, ben sana yardım edeyim.
Teşekkür ederim Sofie.